Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere arka planına koydum camı ve bir sürü şeyler var. Zamanıncı açtım. Bir dakika olacak arkadaşlar. Hemen kapatacağım. Ters çeviriyorum. Şöyle başlatacağım. Başlattım. Hemen kapattım. Onu inci. Kitap. Ay ne oldu? Bir şey mi tutuklandı? Şey. Tek kutuda. Kağıt. Ne bu? Tel. Her şey var. Ne diyor? Şurada teli var. Teli. Onu saplı biliyorum. Ne diyordu? İsim tatili. Evet. Anlıyor mu? Bakayım. Ay. Şunu doldurduk. Arkadaşlar iyi ki dolu yaptık. Hepsini aldık. Bırakamıyorum. Keyfe ve boşluk kalemi aldım. Arkadaşlar ben bunu da 2 dakika yapacağım. Çizim çizeceğim ve 2 dakika var. Ne çizsem onu bilmiyorum. Bakalım. Orta çıkacak mı onu bilmiyorum tam olarak. 2 dakika yaptım. Dakika 2 dakika başlattım. Hemen öncelikle şey yapmam lazım. Dur. Dur ay. Çok hızlı. Ay yapamayacağım. Geliyor. Çizim gitti. Hı.
Bunların dedikoduya yol açacağını biliyordun aslında.
Ama eşim benim başımın benim zaten. Bana benim suçum değil.
Ben dedikodular gelmedi kulağına.
Benim eşim başıma
Kulağınıza hiç gelmedi mi? Hiç duymadınız mı? Mutlaka duyun. Bakın, yaşadığınız yer sonuçta küçük bir yer. Dolayısıyla bu dedikodular sizin de sesinizi gelir şekilde kulağa
Aa, yapamayacağım.
davranışa da devam etmek üzere. O yüzden işte siz bak, o yüzden işte o cinayetten sonra sesi sonunda bile
Seni
sen gelmem mi?
şurada şu
Cenazesine gitmez mi? Niye gelmiyor Hasan cenazesinden Hasan Bey'e geldi?
hepsini mor yapacağım. Çünkü yetişemeyecek. Çünkü
Hayır, dedikodular
farklı olsun istiyorum. Dondurmamı.
Diye geldi.
Ama o benim başımda adam nasıl dedikodu olsun? Benim oluyor, nerede dedikodu olur?
Aa, süre bitiyor. Ay, yetişemeyecek. 9 saniye. Hadi.
Hayır, gerçek olup olmaması değil önemli olan.
Tamam, bitti. Bu attım. Durdurdum. Hemen şöyle gösteriyorum. İşte arkadaşlar. Bakınız. Bu ne? Söyleyeyim mi? Bu bir dondurma arkadaşlar. Çok güzel çizdim. Harika oldu. Arkadaşlar bu videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorum yazmayı, like butonu bekliyorum arkadaşlar. İşte teşekkür ederim. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer hesaplara bakabilirsiniz. Görüşürüz. Bye arkadaşlar.